Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İzmir'den bir müşterimiz için yüzde yüz fırınlanmış ladin ağacını üretmiş olduğumuz Kastor Masif koleksiyonumuza ait orta boy e, kitaplık vitrin ürününü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, su tarım, kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. E, ürün mimari anlamda daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz buradaki büyük boy e, kitaplık vitrin ürünüyle, Kastor kitaplık vitrin ürünüyle mimari anlamda aynı özelliklere sahip. Bunun ölçeği daha küçük, orta boy bir ürün bu. Ee, bir de alttaki konsol bölümünde standart modelimizden biraz farklı olacak şekilde ürettik müşterimizin isteği üzerine. Şöyle ki normalde standart modelimizde altta dolap olacak şekilde üretiyoruz ama müşterimizin isteği üzerine buraya üç adet çift açılım frenli tandem ray sistemi kullanarak üretmiş olduğumuz çekmeceler ekledik. Gördüğünüz gibi çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Tandem ray sistemi kullanmamızın sebebi kırk kiloya kadar ağırlık taşıması, frenli mekanizması sayesinde çok uzun seneler boyunca sorunsuz kullanılması. Gördüğünüz gibi zaten çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Hızlıca kapatılsa bile yavaşlayarak kapanıyor. Bu da tabii e, konforlu bir kullanım sağlıyor. Aynı şekilde şöyle kapatalım şeylerini, kapaklarını. Ürünün iki adet tablolu kapak var alttaki konsol bölümünde. E, üstteki kitaplık bölümü diğer modelle aynı üç adet çıkartılabilir özellikle raf mevcut. Alttaki konsol bölümünde ise kapakları antik formda paslanmaz pirinç ispanyolet kilit sistemleri kapatıp açıyor. Menteşelerinde ise yine antik formda paslanmaz pirinç okka menteşeler kullandık. Şöyle bir gösterelim. Ürün üzerine antik ceviz renk uygulaması yaptık. Üründe kullanmış olduğumuz ağacı ve ürünün rengini korumak için ise ipek mat cila ile cilaladık. Daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz büyük boy kitap, kitaplık vitrin ve T V sehpası ürünüyle birlikte bu ürünün de sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.